Depremin vurduğu Hataylı öğrencilerin eğitimlerine devam edebilmeleri için Milli Eğitim seferber oldu. İskenderun limanına demirleyen Rauf Bey gemisi yüzen okula çevrildi. 23 dersliğin olduğu gemide öğrenciler harıl harıl ders çalışıyor. Üniversiteye hazırlanıyor, boş vakitlerinde geminin içindeki sosyal alanlardan faydalanıyor. ATV Haber'den Yağmur Yıldırım ve Halil İbrahim Türk de o gemiye bindi. Öğrencileri mikrofonu uzattı.
Çok değişik. İlk defa böyle bir şey yaşıyoruz hepimiz gerçekten.
Burada aslında okuldan hiçbir farkı yok. Tıpkı evimiz gibi çok güzel bir yer.
Dev gemi yüzen okula dönüştü, öğrenciler de dümeni başarıya çevirdi.
Aslında burası bir yolcu gemisiymiş. Depremzedeler için bize emanet edildi.
Ders olarak hiçbir sıkıntımız olmuyor. Aynı okulu gibi devam ediyor.
Yaşanan depremlerin ardından İskenderun'a demir atan Rauf Bey Yaşam Gemisi bu sene öğrenciler için Osman Ötken Anadolu Lisesi'ne dönüştürüldü ve burada öğrenciler üniversite hayalleri için ders çalışıyorlar.
Ben 9. sınıf öğrencisiyim. Depremden sonra bu gemiye bize açtılar. Gerçekten bir okuldan farkı yok. Burada yatılı kalıyoruz ve gerçekten ev gibi çok konforlu.
Toplam 23 tane derslikle çocuklarımızın eğitim hizmetinde olacağız. 1206 yatak kapasitesi bulunuyor burada.
Gemide depremzede öğrenciler için her detayı düşünülmüş. Çalışma takvimi üniversiteye hazırlanmaları için bir hayli sıkı.
Sabah 8.30'dan akşam 15.50'ye kadar bir ders sürecimiz var. Sonra da yatakhanelerde biraz dinleniyoruz ve burada kafeterya var. Kahve içebileceğimiz ve çayların olduğu, ikramlıkların olduğu bir yer. Akşam 7.30'da başlayan bir etüt süreci var. Etüt sürecinde derslerimiz çok iyi ilerliyor.
12. sınıf öğrencisiyim. YKS'ye gireceğiz. Tıp okumak istiyorum. Bunun için çok çalışmamız gerekiyor.
Uzun zamandır böyle bir çalışma ortamı bulamıyorduk. Sağ olsun Rauf Bey gemisi bize açtı gemisini. Biz de burada şu an elimizden geldiği kadar dersimize çalışıyoruz.
23 derslikte bulunan tam 472 öğrenci, okul sadece dört yanı duvarlarla çevrili, tepesine dam olan yer değildir, okul her yerdir sözünü yaşıyor.
Kahve içiyoruz. Sonra alt kata iniyoruz, yatakhanemiz, orada uyuyoruz.
Gün içinde gerçekten akademik olarak da psikolojik olarak da çok destek oluyorlar bize.
Sınıftan çıkıyoruz, atari oynuyoruz, satranç var.
Peki satrançta kim kazanıyor şu an?
Şu an ben biraz ilerideyim.